Lime yapacağım. Galiba biraz ben ciddiye alıyorum bazı şeyleri. Yani dün akşam, yani gece ikide yattım. dokuzda kalktım. ikiye kadar şey araştırdım. Yeşil kahve çekirdeği nereden alırım diye. Çünkü Cool Lime'ın içinde yeşil kahve, çünkü Cool Lime'ın içinde yeşil kahve çekirdeği de varmış. Onu araştırdım, araştırdım. Ee, bir aktar bulamadım. Bugün yine çıkacağım, bakacağım, belki bulurum, sorarım. O ne falan diye tepki de verebilirler. Çünkü internetten siparişi açık ve internetten sipariş verirsem zaten biliyorsunuz kaç günde geleceğini. Öyle işte satan normal böyle aktar ismi baktım ama yok, göremedim. Başka isimlerle falan da geçiyor. Aa, sorarım olmazsa bugün aktarlara. Sonra dedim sen mi bu kadar ciddiye alıyorsun? Cool Lime tariflere bakıyorum, hani böyle on on beş tane belki daha fazla hem yabancı hem Türk video izledim. Hepsi limonata ile yapıyor. Sadece işte Cool Lime dilimini kesiveriyor. Hele yabancı bir tane çocuk buzu koymuş, hazır limonata koymuş. <laughs> Cool Lime, Cool Lime diyorum ya. Aa, yeni uyandım bak, su bile içmedim, videoyu çekiyorum. Lime'a Cool Lime diyorum. Hayatımızda lime mı gördük? <laughs> Lime'ın adı artık Cool Lime. İsmi Cool, soyadı Lime olsun. Neyse, çocuk lime dilimi koydu, geçti limonatanın üstüne. Yuh dedim, bu muydu yani? İşte bizim e, Türkler şey yapmış, limon kabuklarını almış, naneyle yoğurmuş falan. O bayağı güzel gözüküyor ama limon kabuğu olmamalı. Yani normal Cool Lime'da limon var mı bilmiyorum. Bu da limon da yani ne bileyim, bence olayı sadece bununla yapılması. Zaten pahalı olma nedeni de içinde lime olması değil mi? Hani bilmiyorum, neyse. Acaba Starbucks'takiler de normal limon kullanıyor mudur? <laughs> Zannetmiyorum kullandıklarını. İşte bende bir de misket limonu şurubu var. Lime var. Nane var. Yeşil kahve olacak mı bilmiyorum. Benim hiçbir tarif hoşuma gitmedi. O yüzden bir limonata tarifi var biliyorsunuz. Limonu buzluğa atıyorsun, güzelce donduruyorsun. Ondan sonra robottan çekiyorsun. Ben robottan çekmeyeceğim. Bir tane lime'ı donduracağım. Ondan sonra onun kabuklarını falan soyup böyle işte her yerini doğrayıp, kabukları soymaya gerek yok. Onu diğer limonda yapıyorlar. Yani bunu da öyle yapmam. Ben hepsini dondurup bir tanesini donduracağım. Ay konuşamadım. E, yeni uyandım. Su bile içmedim ya. Sesi duyuyor musunuz? Böyle, e, e, e. Olur ya. Cümle kuramıyorum. Niye bu videoyu çekiyorum bilmiyorum. İşte dediğim gibi Cool Lime'la yatıyorum. Cool Lime'la uyanıyorum. Salağım çünkü.
Takıyorum. Bir şeyi çok güzel yapmam gerekiyor yapmak için. <laughs> Ben dedim ki bir tanesini dondurayım. Öyle limonata çok güzel oluyor değil mi? Böyle rengi falan çıkıyordu. Dondurayım. Ondan sonra doğrayayım. Nane ile yoğurayım. Ben de. Onları bekleteyim öyle soğuk suda. Şeker kullanmayacağım. Şeker olarak misket limonu şurubum var. Onu kullanacağım. Normal şeker de kullanılabilir. Fark etmez. Ama ben şurup kullanmak istiyorum. Ondan sonra buzlarımı da dondurdum. Onları da dün <laughs> koydum. Ama buzun şey olması gerekiyor. Böyle parçalanması gerekiyor. Onları olmazsa bir poşetin içine koyup böyle merdaneyle pat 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 vuracağım. Öyle parçalanmış bir buzum olacak. <laughs> Bunu niye çektim ya? Aa, kaç dakika olmuş bakayım. Oha, dört dakika konuşmuşum. Bombok. Aa, öyle denmez. Hadi buzluğa atalım. Akaretlerden sırf yeşil kahve çekirdeği almak için buraya geldim. Eminönü'ne doğru gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi insanlar hep dikkatsizler. Cool Lime yap, <laughs> Cool Lime söyleyemedim. Cool Lime yapmak için nerelere geliyorum, ne emekler veriyorum. İnsancıklar limonata yapıyor, paylaşıveriyor Cool Lime diye. Nerede bunun kafeini, nerede bunun kahvesi? Olmaz. Yeşil kahvesiz Cool Lime olmaz. Kesin bulamayacağım ha. Bu kadar konuşursam bulamaz. Böyle on yedi buçuk gibi geliyor. Bunları da Sanırım burası. Sonunda virüsten dolayı bu baharatların bilmem nelerin üstünü kapatmaları çok güzel oldu. Hep bir şeyler alırken buradan Yasemin çayı alırım. Yani derdim şunların üstünü bir kapatacak bir kapak falan alsanız çok mu zor olacak? Tabii bu kadar kaba demiyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sıcak su atınca temizlenir diyorlardı. Şimdi mecburiyetten kapatıyorlar.
Gülhane tarafında yürüdüm. Şimdi de yine oraya çıkacağız. Galata'ya çıkacağız. Döneceğiz. Yoruldum mu? Aslında yorulmadım da şey, bugün hava çok sıcak. Bayağı sıcak yani otuz derece falan. Yanıyorum. Kafama güneş geçmiş olabilir. <laughs> Bu şehrin sorunu ne biliyor musunuz? Asla tek başına şurada beş dakika oturamazsınız. Görüyorsunuz işte İstanbul'u bildiğiniz gibi. Boktan insanlar. <laughs> Yani sevimlilik yapıyor ama bana göre boktan hareketler. Tır adamlardan biri bana of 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 diyor gözümün içine baka baka utanmaz. Ben de anana bak o şeye dedim. Tabii ki analar karıştırılmaz, annelere o denmez. Refleks olarak. Yani hiç huzurlu değilsin. Aslında tramvaya da binebilirim ama ben deli olduğum için yürümeyi seçiyorum ve Galata'ya tırmanıyorum. Yolumu iyice uzatıyorum. Aslında şuradan yürürsem yolum kısa. Daha kısa. Ama ben manyak olduğum için yolumu uzatıyorum. Çünkü yürümeyi seviyorum. Bak adam ne haber pislik biliyor musun? <laughs> Adam öyle dedi. Şaka gibi. Bilmiyorum. Kameraya çıktığını zannetmiyorum da. Ama belki de çıkmıştır. İnşallah çıkmıştır. Böyle şey dolaşmak istiyorum. Elimde kamerayla. Hep ses kayıt cihazıyla dolaşmak istiyorum.
Ve böyle bir gün insanlara küfür etmekten dayak yiyeceğim diye de korkmuyor değilim yani. Ah, yoruldum. Buradan sırf bu tabloyu görmek için geçiyorum hep. Hep orada duruyor. Pis, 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 pis. Ah canım pek zayıf, kıyamam. O tabloyu görünce hep benim de onun aynısını çizesim geliyor. Bir gün çizeceğim inşallah. Ay bu kediye çok yazık ya. Ah bebişim, keşke yemeğim olsa. Pek zayıf kalmış. Ay keşke her yer böyle insansız olsa ya. Ne güzel olur. O zaman daha çok yürürdüm. Bu sokak çok güzel. Bu o sokak mı bakayım? Evet, o sokakmış. Her yerde inşaat var tabii ki. Bu meşhur bir merdivendir biliyorsunuz çocuklar. Herkesin şurada bir pozu vardır. Benim yok. İstiklal'den geçerken canım hep domates soslu makarna istiyor. Çünkü herkes onu yiyor. Başka bir şey yemiyorlar. Eve bir gideyim de inşallah ulaşabilirsem. <laughs> Şimdi gratis'e girdim. Felaket bir indirim varmış. İki tane concealer aldım. Nasıl gideceğim vallahi bilmiyorum. Daha çok yolum var. Zaten bu saatten sonra binecek hiçbir şey yok. Taksiden başka. Yürüyeceğiz. Herhalde buranın en sevdiğim olayı.
Kalabalığa bak. İlerisi full doludur eminim. Aa, inanamıyorum. Şey diye bağırıyormuşum. Korona var, korona. Kalabalık olur da kavga olmaz mı? Tuvalet sırası. İleride de kavga var. Çocukların köpekleri falan var. Tuvalet sırasına bak. Ay gerçekten çok gülüyorum ya. Sahiden tuvalet sırası. Banka sırası gibi. <laughs> Hemen şu parka geçmek istiyorum. Normalde çok severim ama bugün o kadar insan dolmuş ki. Çok korkuyorum. Nasıl yürüdüm ama be. Yani on dört kilometre falan yazıyor da ne on dördü be. Dünya bayır çıktım. yirmi dört o. Bugün dışarı geç çıktım ya. üç gibi çıkınca. Saat yedi oldu. Cool Lime'ı da şimdi yapmam. Herhalde yarın yaparım. Yine ben pirinç eriştesi pişireceğim. Biraz daha açayım ben. O batacak içine. Bir de domatesli bir sos yapacağım. Salça ve domateslerle. Belki biraz kapya biber de koyarım. Bakacağız.
Sos çok güzel katılaşıyor. Ya bu sosu şu an böyle spontane böyle bir sos yapayım dedim. Süper oldu. Kapya bibere falan gerek yok. Koyayım mı diye düşünmüştüm de bence böyle süper. Ve sanat eserimiz. Aslında tripodu kurup böyle sosu dökerken falan çekseydim. Çok sanatsal bir görüntü olurdu lakin açım. Tripodu kurmakla, onunla, bununla uğraşamam. Zaten bu Cool Lime videosu olacaktı. Biz hangi ara böyle Taksim'i Maksim'i gezdik. Eminönü'nü gezdik.